Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, bu haftanın en önemli verisi aslına bakarsanız Powell'ın konuşmasıydı. Powell görece şahin konuştu. elli baz puanın masada olduğunu dile getirdi. Hal böyle olunca da riskli varlıklarda, hisse senedi ve kripto varlıklar dahil satış baskısı derinleşti. V I X endeksi yüzde yirmi beş neredeyse arttı. Ee, Bitcoin'de ise kırk birin üzerindeydik. kırk ikiyi küsürü de görmüştük. Hatta kırk iki bin seviyesinin üzerine de çıkmıştık. kırk bir bin desteğini de kırdı. Lakin yirmi iki Ocak'tan itibaren, e, gelen bir yükseliş trend çizgisi var. Raporda da bahsettim. Onun üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bugün itibariyle onun da hafif altında. Hızlıca da gö- gösterecek olursak, yani bugün gün kapanışını artık, e, bu seviyenin de altında yapacak gibi duruyor ya da çizginin hemen üstünde yapacak gibi duruyor. Bu tabii bizim açımızdan kötü, kripto varlıklar açısından kötü. Bitcoin arzı sevindirici bir şekilde, e, azaldı. Lakin tabii fiyat bunu takip etmiyor. Orası kötü. Onu söylemekte fayda var. Baktığınızda üç bin iki yüz adetlik bir azalış var. Bunun dışında aslına bakarsanız çok da hani olumlu bir veri gözükmüyor. Verilere baktığımızda arkadaşlar, Avrupa Birliği tarafında enflasyon geldi. Beklentinin hem çekirdek hem normal tüfe beklentinin hafif altında. V I X endeksi dediğim gibi korku endeksi, risk iştahı ciddi anlamda düştü. yirmi ikili seviyelerdeydik. yirmi iki, yirmi sekiz seviyesine kadar çıktık. Bu hafta T R X ve Luna haricinde neredeyse pozitif kapatan, çok sınırlı pozitif kapatanlar var ama yani artış, önemli bir artış kaydeden şeyimiz yok, kripto varlığımız yok. Ortalamaların hepsinin altındayız. beş günlükten iki yüz günlüğe kadar değişen bütün ortalamaların altındayız. Zaten market cap'e de baktığımızda bir düşüş var. Neredeyse işte yıllık bazda baktığımızda, yani geçen senenin bu tarihiyle bu sene arasında iki milyar dolarlık bir azalış var. Lakin bir önceki haftaya göre on altı milyar dolarlık bir azalış var. Şeye baktığımızda kurumsal tarafı arkadaşlar, fon çıkışı gene devam ediyor. Azalarak da olsa devam ediyor. Burada doksan yedi nokta üç milyar dolarlık bir azalış var. Milyon dolarlık azalış var. yetmiş ikisi bunun, yaklaşık yetmiş üçü Bitcoin tarafında, yirmi yedisi ise Ethereum tarafında. Talep tarafı çok kötü. Yani orada herhangi bir kıpırdanma yok. yirmi, yirmi altı iken yirmi dört seviyesine kadar gevşedi.
Future'larda hafif artış vardı arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Yani yedi yüz milyon dolarlık bir artış var. on beş buçuk seviyesine kadar geldi. on beş buçuk milyar seviyesine kadar. Opsiyonlar ise aynı seviyede. Normal dağılımına baktığımızda da arkadaşlar çok dağınık bir seyir var opsiyon beklentilerinde. Bu da ister istemez sıkıntılı. Yani bizim normalde kırk ikinin üzerine giderse biraz alıcılı gibi ama bulunduğumuz seviyede satıcılı seyir devam ediyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bu önümüzdeki hafta şimdi arkadaşlar A B D tarafında gelecek verilerden en önemlisi tabii bu projekte edilen bir büyüme verisi var. O önemli. Ona F E D dikkat eder. Diğer yandan ise bu çekirdek kişisel tüketim giderleri verisi var. Buna da dikkat ediyorlar. Bu iki veri önemli. Toplantı, F E D toplantısı öncesi. Tabii bu kadar derin bir baskının olması, satış baskısının olması riskli varlıklarda ister istemez hani yükselişle ilgili beklentilerin F E D toplantısı sonrasına kalmasına sebep olacak gibi duruyor. Tabii toplantıdan çıkacak mesajlar ve kararlar da bunun için önemli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.